Herkese merhabalar. Uzun bir zamandan sonra böyle 3-4 dakikalık bir video yapmayı düşündüm sizin için.
Bir böyle yapalım.
Bugün Artvin'deyiz. Artvin merkezde Opet'in üstünde çalışacağız arkadaşlar. Burada iki ölçü alacağız. Öyle Artvin yukarıda arkadaşlar. Böyle bir alanda çalışma yapacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel. Deriner Barajı'nın gölü arkadaşlar burası. 27 Mart. Dağlarda da kar var. Hava serin. Çok soğuk değil ama. Vosvos gördük arkadaşlar. Deriner Barajı'nın gövdesi arkadaşlar gördüğünüz. Şöyle karşıdan size bir Artvin manzarası göstereyim. Çoruh Nehri, Artvin yerleşkesi. Gördüğünüz üzere böyle bir şehir Artvin. Arkadaşlar. Şöyle Çoruh Nehri. Burası sanayi arkadaşlar. Şöyle Artvin'e dönüş. Burası otogarımızı da göstereyim size bari. Gördüğünüz gibi havaşımız da var. Rize Havalanı'na götürüyor buradan. Burası Artvin Terminali. Şöyle. Şöyle Artvin'e de geldik. Arkadaşlar hoşça kalın dedim biliyorum ama bu da Artvin'in başka bir görüntüsü. Petrol ofisindeyiz. Benzin alacağız şimdi. Şurası da artık kız öğrenci yurdu. Önceden oteldi.
Burası Yücel abinin yeri. Başkanımızın yeri. Böyle. Buradan da bir manzara çekeyim dedim. Hiç de çekmemiştim buradan. Şöyle Artvin. Burada da AVM'miz var. Orayı da göstereyim de bari tam olsun. AVM. Şöyle bir Artvin'in içini de görün arkadaşlar. Videoyu bitiremiyoruz. Bitmeyen video yapmışlar. Burası Okta Kafe meşhur. Şurası önceden bir baktı. Şimdi marketim oldu. Evet arkadaşlar, burası da İnönü Caddesi. Bizim mekanımız da burada. Solda Limit Pub yazılan yer. Artvin'in en gözde mekanı. Yolunuz düşerse gördüğünüz gibi yeşil tabela solda. Limit Pub. Evet. Böyle de bir Artvin sokakları. Burada da valilik var. Artvin Valiliği gördüğünüz gibi. Burası minibüs durağımız. Çarşı böyle işte küçük bir yer. Artvin küçük bir şehir arkadaşlar. Öyle. Burada da aşağıda Ziraat Bankası, İş Bankası var. Falan filan. Oldu. Bu sefer kapatıyorum. Hoşça kalın. Bye.